Aynı yönde ve aynı büyüklükteki doğru parçalarının denklik sınıfına vektör diyoruz. Yalnız bunlar herhangi doğru parçaları değil, yönlü doğru parçası olarak adlandırdığımız başlangıç ve bitim noktası belli olan doğru parçaları. Vektörün üzerinde olduğu doğruların paralel olması lazım, eş vektörler elde etmek için. Yönlerin aynı olması lazım, uzunlukların aynı olması lazım. Burada vektörün yönü aynı, taşıyıcıları paralel, uzunlukları da eşit olan vektörler denk vektörler oluyor arkadaşlar. Bunları U ile gösteriyoruz. Hatta bu denklikten dolayı bir vektörü alıp başka bir yere taşıyabiliyorum. Vektörü bilgisayardaki işaretçi gibi düşünebiliriz. Bakın nereye kaydırırsak kaydıralım, yönü ve uzunluğu değişmiyor. Ve üzerinde olduğu doğrularda sürekli paralel olması gerekiyor. Burada şuna dikkat etmek lazım. Bakın vektörümüz AB vektörü olmak üzere. Yönünü değiştirdiğim zaman elde ettiğim vektör BA vektörüdür. Yani AB vektörü eksi BA vektörü olacaktır. Bir vektörün uzunluğu mutlak değerli ya da bu şekilde çift çizgiyle gösterilir. AB vektörü ile BA vektörünün uzunlukları birbirine eşittir. Başlangıç ve bitim noktası aynı nokta olan vektörleri sıfır vektörü olarak adlandırıyoruz. Uzunluğu bir birim olan vektöre de birim vektör diyoruz. Demek ki vektörde yön ve uzunluk önemli, yer kavramı yok. Başlangıç noktasını alıp başka bir yere taşıyabiliriz. Bakın şöyle yazalım. AB vektörü, bu ise başlangıç B olduğu için BA vektörü. Toplama ve çıkarma işlemiyle ilgili özelliklerimizden bahsedelim. AB ile CD vektörünün toplamı başka bir vektöre eşit. AB artı BA sıfır vektörü olacaktır. AB artı BC AC vektörüne eşit. Burada arkadaşlar birinci vektörün bitim noktası, ikinci vektörün başlangıç noktası olduğunda toplam vektörü AC vektörü olacaktır. AB, BC, CD toplamı AD'ye eşittir. Zaten biraz sonra söyleyeceğiz. Bu özellikten ucuca ekleme yöntemi ortaya çıkmış oluyor. AB eksi CD demek, eksi CD vektörü DC vektörüne eşit olduğu için AB artı DC toplamına eşittir.
Toplamada değişme özelliği vardır. AB artı CD, CD artı AB vektörü şeklinde yazılabilir. Şimdi ucuca ekleme yöntemini gösterelim. A, B, C, D, E, F vektörleri için AB artı CD artı EF vektörünü çiziniz demiş. Ucuca birleştirme yöntemini uygulayacağım. Şimdi bakın, CD vektörüne eş vektör çiziyorum. Uzunlukları eşit, yönleri eşit, taşıyıcıları paralel. EF vektörü de bakın şu şekilde olacak. Şimdi şurası CD vektörüne eşit. Burası da EF vektörüne eşit. Vektörlerin toplamında en baştaki vektörün başlangıç noktasıyla en son vektörün bitim noktasını birleştiriyorum. Dolayısıyla buradan toplam vektörünü çizmiş oluyorum. Yani bunu alıp şuraya da taşıyabilirim. A şıkkındaki vektör U vektörü ise burası da nedir arkadaşlar? U vektörüdür. Şimdi de bakın B şıkkındaki vektörü çizelim. Bunu CD vektörü artı eksi EF FE vektörüne eşit olduğu için artı FE vektörü artı BA vektörü şeklinde yazabilirim. Şimdi CD vektörünü arkadaşlar şuraya taşıyalım. Burası C, burası D noktası olsun mesela. CD vektörü. FE vektörü de ters yönlü olacak. O da şu şekilde. Şurası FE vektörüne eşit. Burası CD vektörüne eşit. BA vektöründe de yine yön değişeceğinden dolayı o da şu şekilde olacak. Burası da nedir arkadaşlar? BA vektörüdür. Okun yönü bu şekilde. Ucuca ekleme yöntemiyle başlangıçtaki vektörün başlangıç noktasıyla en son vektörün bitim noktasını birleştirdiğim zaman toplam vektörünü elde etmiş oluyorum. Yani buna K vektörü dersem burası da ne olacaktır? K vektörü olacaktır. İki vektörü toplarken paralel kenar yöntemi dediğimiz yöntemi uygulayabiliriz. Bakın başlangıç noktalarını ortak hale getirdikten sonra bir paralel kenar oluşturuyorum. Bu paralel kenarın AC köşegeni AB artı AD vektörüne eşit olacaktır. Bu toplamayı şu şekilde de gösterebiliriz. Bakın AB vektörü burası. Paralel kenar oluştuğu için uzunluklar, yönler aynı olacak şekilde AD vektörü aynı zamanda nedir? BC vektörüne eşittir. Yani AB ile AD'nin toplamı AB ile BC'nin toplamıdır ki ucuca ekleme yönteminden yine toplam vektörünün AC vektörü olduğunu başka bir yoldan bulmuş oluruz. İki vektörün farkı. Bakın bunu AD vektörü artı BA şeklinde yazarım. Eksi AB vektörü BA vektörüne eşittir çünkü. Bu toplamayı arkadaşlar AD vektörü ile BC vektörü birbirine eşitti. Buraya BC vektörü diyebilirim. BA vektörü ile de CD vektörü birbirine eşit olduğundan dolayı BC artı CD bize sonucu verecektir. Ucuca ekleme yönteminden bakın. BD vektörü aradığım vektördür. Demek ki AD eksi AB BD vektörüne eşit oldu. Şurası AD eksi AB vektörüne eşit. AD vektörünün BC vektörüne eşit olduğunu biliyoruz. Eksi AB de BA'ya eşit. BC vektörü ile BA vektörünün toplamı ortaya çıkan paralel kenarda köşegen üzerinde olduğundan dolayı yine fark vektörünü BD vektörü olarak bulmuş oluyorum. Paralel kenar yöntemiyle. C şıkkında da bakın eksi AB nedir? BA vektörüdür. BA vektörü artı EB vektörü. Şimdi BA ile EB demiş. Bunların yerlerini değiştirebiliyordum. Değişme özelliği vardı. EB artı BE vektörü EA vektörüne eşit olacaktır. EA vektörü şu şekilde. EC vektörü de bunun ters yönlüsü ve uzunluklar birbirine eşit. Bu durumda arkadaşlar bu vektöre V vektörü dersem burası eksi V olduğundan V eksi V 0 vektörüne eşit olur. Bir vektörü bir reel sayıyla çarptığımız zaman uzunluğunu artırmış ya da azaltmış oluruz. U ile k reel sayısı verilsin. K çarpı U ifadesi U ile aynı yönde olan ve boyu U vektörünün uzunluğunun k katı olan vektör olacaktır. Mesela U vektörünü 2 ile çarptığımız zaman aynı yönde Taşıyıcıları paralel ama uzunluğu 2U olan vektör elde etmiş olurum. Eksi 3 ile çarptığım zaman yön değişir. Uzunluğunun 3 katı kadar bir vektör elde etmiş olurum. A şıkkında 2AB demiş. Şimdi düzgün altıgende biz kenarları uzattığımız zaman eşkenar üçgenler ortaya çıktığını biliyoruz. Aynı zamanda buradaki bütün parçalar birbirine eşit olacaktır. Buraya K noktası dersem 2AB aynı zamanda AK vektörüne eşittir. CD vektörü, burayı da GE vektörü şeklinde yazmam gerekiyor. GE vektörü zaten CD vektörüne eşit. O zaman şurası da CD vektörü artı GE vektörü şeklinde yazılabilir. Ucuca ekleme yöntemini kullanarak da biz bu toplamın AD vektörüne eşit olduğunu bulmuş oluruz. Hatta bunu iki tane AG şeklinde de yazabiliriz. 5FG DE vektörüne baktığımız zaman bunun zıt yönlüsü. DE vektörü eksi FG vektörü artı BG var. BG vektörünü de yazalım. Burası ne oluyor? Bakın 2FG. 2FG vektörü ile BG vektörünü toplamamız isteniyor. BG vektörü ile de CD vektörünün eşit olduğunu biliyoruz. Şu şekilde ifade edelim. BG vektörü CD vektörüne eşit. 2FG'de FC vektörüne eşit. FC ile CD'yi topladığım zaman da FD vektörünü bulmuş oluyorum. Kenarortay teoreminden biliyoruz ki AG GE'nin 2 katı. O yüzden 2EG aynı zamanda neye eşit olacaktır? GA vektörüne eşit olacaktır. BG vektörü var. DG vektörü için arkadaşlar şurada bir paralel kenar oluşturursam, yani şunu uzattığım zaman bakın Paralellik ortaya çıkmış oluyor. Çünkü GF uzunluğu kadar uzattığımda burada bir paralel kenar var. İşte buraya M dersem burası M. Burası da 2M olması gerektiği için 1'e 2 oranından DG ile AK'da paralel oluyor. O zaman arkadaşlar AK vektörü de DG orta taban olduğu için 2DG olacaktır. 2DG vektörünü elde etmiş olduk. Şimdi BG artı GA artı AK vektörü direkt nedir? En baştaki başlangıcıyla en sondakinin bitim noktasını birleştirmem gerektiğinden dolayı BK vektörüdür. Yani bu toplam BK vektörüne eşit. Bu da GF'nin kaç katı? 4 katı. Yani cevap 4 olacaktır. AB vektörü ile aynı yönde ve aynı büyüklükteki OP vektörüne AB'nin konum vektörü diyoruz. Bu şu anlama geliyor. AB vektörünün A noktasını orijine taşımak anlamına geliyor. Bunu sadece P vektörü olarak da kısaltabiliriz. Eğer A ve B noktalarının koordinatları belli ise AB vektörünün konum vektörünü elde etmek için B'nin apsisinden A'nın apsisini çıkarıyoruz. B'nin ordinatından A'nın ordinatını çıkarıyoruz. Yani ben AB vektörünü B konum vektörü eksi A konum vektörü şeklinde yazabilirim. Buna göre hemen AC vektörünün koordinatlarını bulalım. Bu C'den A'yı çıkartmak anlamına geliyor. Dolayısıyla 4 eksi 3 1, 6 eksi 7 eksi 1. AC vektörüne ait konum vektörünün koordinatları. CB vektörünü bulmak istiyorsam B'den C'yi çıkartmam lazım. O da arkadaşlar eksi 5, eksi 4, eksi 9, 2 eksi 6, eksi 4. BA vektörünü yazacaksam A'dan B'yi çıkaracağım. Bu durumda 3 eksi eksi 5 8, 7 eksi 2 5 olacak. Eksi B vektörü de arkadaşlar nedir bu durumda? 5'e eksi 2'dir.
AB vektörünü yazalım. Bu B eksi A'ya eşit olacaktır. O da koordinatları K eksi 3'e M eksi K şeklindedir. Burası 2, burası da 4 olacak. K eksi 3 eşit 2 ise K'yı 5 olarak buluruz. M eksi K eşit 4 ise K yerine 5 yazdığım zaman M'yi 9 olarak buluruz. Bir vektörün uzunluğu koordinatlarının kareleri toplamının kareköküdür. Bunun ispatı da çok kolay arkadaşlar. Koordinat düzleminde vektörümüzü gösterirsek burası A, burası B olsun. A vektörü. A'nın uzunluğu burası A birim, burası da B birim, dik üçgen var. Pisagor'dan A'nın uzunluğunun karesi A kare artı B kare olduğu için A'nın uzunluğu kök içinde A kare artı B kare olacaktır. AB vektörünün ne olduğunu bulalım. Bu da B'den A'yı çıkararak elde edeceğiz. 5 eksi 2 3, eksi 1 eksi 3 eksi 4. AB'nin uzunluğu da ne olacak arkadaşlar? 3'ün karesi artı eksi 4'ün karesinin karekökü olacak. O da karekök 25'ten 5 birim. BC vektörünü bulalım. C'den B'yi çıkartmamız lazım. 10 eksi 5 5, 11 eksi eksi 1 12. Buradan da BC'nin uzunluğunu kök içinde 5'in karesi artı 12'nin karesi olması gerektiğinden 5'in karesi artı 12'nin karesi 13'ün karesini verir. Dolayısıyla BC uzunluğu 13 birimdir. İki vektör eşitse arkadaşlar uzunlukları ve yönleri eşit olması gerekiyor. Koordinatları verilmişse koordinatlarının birbirine eşit olması gerekiyor. Şimdi AB vektörünü yazalım. B'den A'yı çıkararak. AB vektörünün koordinatları 5 eksi 3 2'ye 2B eksi A şeklinde olacaktır. Bu da C vektörüne eşitse birinci bileşenler 2 eşittir B. 2B eksi A'nın da 3 olması gerekir. B yerine 2 yazdığım zaman 4 eksi A 3 ve A'yı 1 olarak buluruz. A'yı soruyor zaten, cevap 1. Eğer iki vektörü toplayacaksak bileşenlerini ayrı ayrı topluyoruz ya da çıkarıyoruz. AC vektörü C eksi A olduğuna göre arkadaşlar C'den A'yı çıkarırsam 2 eksi 3 eksi 1, 6 eksi 2 de 4. BD vektörünü yazalım. D'den B'yi çıkaracağım. 1 eksi 4 eksi 3, 3 eksi 5 eksi 2. Eğer bunları toplamak istiyorsam AC artı BD vektörü de eksi 1 eksi 3'ten eksi 4'e 4 eksi 2 2 olması nedeniyle eksi 4'e 2 şeklindedir. Hemen AB vektörünü bulalım. B eksi A'dan 3'e 5.
D vektörü bu. DC vektörü C eksi D'den elde edilir. 6 eksi 3 3, 9 eksi 5 4. DC vektörünü vermiş oldu. Bunun uzunluğunu sorduğundan dolayı DC vektörünün uzunluğu da 3'ün karesi artı 4'ün karesinin karekökü olması nedeniyle 5 birim olacaktır. K bir reel sayı olmak üzere bir vektörle K'yı çarptığım zaman bileşenlerini K ile çarpıyorum. Buradaki toplamayı şöyle yazabilirim. B vektörü eksi A vektörü artı C vektörü eksi A vektörü artı A vektörü artı A vektörü. 2A'yı bu şekilde yazdığım zaman zaten A'lar birbirini götürüyor. B artı C dediğimiz vektörü yazalım hemen. 3 artı C'ye C artı D. O da birinci bileşen 5, ikinci bileşen 6. Buradan C'yi 2, D'yi de 4 olarak buluyoruz. 3A vektörünü hemen yazıyorum arkadaşlar. 6'ya 12. Eksi 2B vektörünü yazıyorum. Eksi 6'ya 2. 4C vektörünü yazıyorum. 4 kere 2 8. 4 ile eksi 2 çarparsam eksi 8. Ve topladığım zaman 6 eksi 6 0 artı 8 8. 12 artı 2 14. 14 eksi 8 6. Bunun da uzunluğunu sorduğundan dolayı 8'in karesi artı 6'nın karesinin karekökü nedir? 10 birimdir. Paralel vektörlerin konum vektörleri aynı doğru üzerinde olacak. Ve iki vektör paralelse bileşenlerin oranı birbirine eşit olmalı. Yani A bölü C'nin B bölü D'ye eşit olması lazım. Eğer vektörler paralelse lineer doğrusal bağımlıdır diyoruz. Lineer bağımlı vektörler içinde bulundukları uzayı germez. Demek ki uzayı germez dediği zaman paralel olduğunu anlayacağız. A ve B vektörü paralel olduğu için A artı 3'ün 6'ya oranı 6'nın A eksi 2'ye oranına eşit olması gerekir. Buradan A kare eksi 2A artı 3A artı A eksi 6 eşittir 36'dan. A kare artı A eksi 42 eşit 0'dan. Eksi 6'ya 7 dediğim zaman A eksi 6 çarpı A artı 7 eşit 0 ise ya A 6'dır ya da eksi 7'dir. Pozitif değerini sorduğu için cevap 6'dır. 2A vektörü 6'ya 18. Eksi 3B vektörü eksi 3K'ya eksi 15. Toplarsam 6 eksi 3K Ve 3. Bu vektör BC vektörüne C'den B'yi çıkaracağım. 4 eksi K, 2 eksi 5 de eksi 3. Paralelmiş. O zaman 6 eksi 3K bölü 4 eksi K'nın 3 bölü eksi 3 eksi 1'e eşit olması lazım. 6 eksi 3K eşittir K eksi 4 dediğim zaman 10 eşittir 4K'dan K'yı 5 bölü 2 olarak bulurum.